Bir ses geliyor abi. Bak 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 bak, gel buraya gel. Gel, nereye kaçıyorsun? Düşmanın biri geldi arkadaşlar. Yapıştır şunu abi. Kırmızı kalkanı var. Eyvah. Gel lan şimdi. Yapıştır. Gelsin. Adamı kaldırıyor. Kaldırma mantığı var bunda. Aynı P U B G'deki gibi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Eyvah abi, eyvah abi, eyvah abi, eyvah. İkincisi de düştü. Gel lan buraya, yapıştır şunu. Kır. Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni serimiz olan Apex Legends videosuyla karşınızdayız. Diyeceksiniz ki futboldan nereye geldin? Başka farklı oyunlar istiyordunuz. Ben de Apex Legends videosu sizlere çekmek istedim. Güzel bir oyun. Ben devamlı oynuyorum arkadaşlar. Aranızda belki e, bilenler muhakkak vardır. Oynayanlar da belki vardır ama ha, çok mu süper oynuyoruz değil. Kendi çapımızda takılıyoruz arkadaşlar. Oyunu beğenirseniz e, bu oyunun videoların devamı e, sizlere ilerleyen zamanlarda gelebilir arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler için ufaktan bir tanıtım yapayım ben sizlere. E, her karakterin kendi özelliği var. Mesela benim karakterim düşmanların yerini gösteriyor. İşte Q'ya bastığınız zaman. Bir de ultisi var arkadaşlar. Ultiye bastığınız zaman da e, ortalama tam hatırlamıyorum ama bir dakika boyunca falan e, düşmanların yerini görebiliyorsunuz. Şimdi bu şekilde lootumuzu yapıyoruz. Aranızda işte P U B G falan oyna diyenler falan da var. Oynarız arkadaşlar. Bütün oyunlar zaten bizim. Hangi oyunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hepsini oynarız. Bir şey değil kardeşim. Bakın bu şekilde düşmanların yerini görebiliyorsunuz. Şu an orada duvarın arkasında veya herhangi bir yerde bir tane düşman olsaydı onun yerini görecektik. Şu aradan bir çıkalım bakalım. İşte üç kişilik takımdayım şu an. Bir tane iskelete benzeyen o Revenant var arkadaşlar. Onun da kendine göre özellikleri var. Kendi karakterine göre. İşte Caustic var. Onun da kendine göre özellikleri var. Hepsinin kendine göre özellikleri var. Bizim e, özelliğimizin biri bu. Bakın şu an. Bu, bu şekilde bütün düşmanların yerini falan görebiliyoruz. İncelemeli bütün karakterin özellikleriyle ilgili e, video belki isterseniz gelebilir. Şu an tek tek bütün karakterlerin özelliklerini anlatmak istemiyorum. Sağlam bir şekilde lootumuzu yapalım. Amacımız aynı P U B G gibi sona kalmak. üç kişilik takımız ama tek kişi kalırsın ama üç kişi kalırsın. Amacımız sona kalmak arkadaşlar. Bakalım. O şarjör güzel oldu ha. Eğer bu oyunu beğenirseniz yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Devamı gelebilir. Her şey size bağlı. Şu, şu an mermileri falan topluyoruz. İşte elimizde üç yüz bir var arkadaşlar. Sağ altta hemen benim altımda görebilirsiniz. Ve bir tane de pompalı var. Bir tane shotgun silahı var. Ee, çok seri, aşırı hızlı bir e, oyun. P U B G'ye falan benzemiyor. Bu arada orada bir tane kalkan işaretlediler. E, level dört falan dedi yanlış görmediysem. Onu almam lazım abi. O kalkan tam bana göre. Tam arayıp da bulamadığım şey. Tamam kardeşim. Oraya da gideriz. Bekle, sabret. Teşekkür ederiz bu arada. Pompalı mermileri alalım. Lazım olur.
Light mermiler, onlar da lazım olur. Neyimiz var abi? Şu şekilde o oraya olmuyor. Tamam. Bu şekilde bir devam edelim. Abi oyunda atmosfer, ortam çok güzel. Zaten devamını çekersek farklı haritalar da var. Orada da oynarız. Bu şekilde mesela buraya yaklaşırken ortalığı bir kolaçan etmek için, kim var kim yok onlara bakmak için yeteneğimi kullanıyorum. Fark ettiyseniz herhangi bir düşman var mı yok mu onlara baktık. Bunlar kalkan arkadaşlar. Son aldığım öyle mavi tüp gibi olan şey kalkan. Enerji basıyorsunuz. Kalkanınızı dolduruyorsunuz. Sol altta beni görüyorsunuz, en altta zaten. Alttaki beyaz çizgi benim canım. Üstteki dört kademene oluşan mor çizgide e, kalkanımın canı arkadaşlar. Bana sıktıkları zaman önce kalkandan gidiyor can. Sonra benim o beyaz canım, kendi canım azalıyor. Burada işe yarayan bir şey yok mu abi? Hep şarjörler falan var ama çöp. Bir Spitfire arıyorum ya. Bir tane Spitfire bulursam eğer bu elimdeki silahı bırakacağım. Spitfire tam benim silahım arkadaşlar. Heavy mermi kullanıyor. Ee, elli elli beş tane mermi alıyor. Şarjörünü bulu. Aha buldum lan. Spitfire. Alacağım abi onu. Bir saniye. Alacağım ama mermiler önemli. Abi mermisi de az ama. Dur bakalım yukarıda falan bir mermi var mı? Oo, burada da var, tamam. Tamam, onu alacağım. Onu alacağım abi. Spitfire'ı almamız lazım. Mükemmel bir silah. Şimdi bir alayım da onun denemesini de yaparız birinin üstünde. Şu an için bize saldıran olmadı. Biz de kimseye saldırmadık. Etliye sütlüye bulaşmadan ilerliyoruz. Kimse çıkmadı karşımıza ya. Şöyle bir çatışsaydık. Bam gün bir dalsaydık, dalamadık. yedi yüz elli hasar verirsem benim kalkanım kırmızıya dönecek arkadaşlar. yüz canı var. yüz yirmi beş canı olacak. Şurada ne var abi? Bir de burayı lootlayalım bakalım. Orada neler var? Ha, orada level üç bir şeyler buldular. Bak bunları hiç işaretlemiyorlar, göstermiyorlar ya. Bunlar nasıl takım arkadaşı ya? Takımdan da ayrı kalmak bu oyunda sakat arkadaşlar. Bu tam bir takım oyunu, öyle söyleyeyim. Eğer takımdan ayrı kalırsanız işiniz yaş. Böyle P U B G'ye falan benzemiyor. Aşırı hızlı seri bir oyun. Şu an dokuz takım kaldı. Sağ üstte görebilirsiniz. dokuz squad yazıyor. Ee, dokuz takım yirmi dört kişiden oluşuyor arkadaşlar. Oyunun sonuna doğru. Kaç takım kaldı yazıyor ama kişi sayısını yazmıyor. Örneğin üç takım kaldı diyor. Kişi sayısını yazmıyor, belirtmiyor. Bu üç takımın diğer ikisi tek kişi de olabilir, iki kişi de olabilir, üç kişi de olabilir. Sürpriz yani o. Şuradan mermileri, kalkanları toplayalım abi. Şu kal, şu dürbün sanki, aynen şu dürbün benim için daha iyi. Ha, bizim takım orada çatışıyor. Hemen hızlı bir şekilde oraya ulaşalım. İlk çatışmamızı yapacağız. Bu şekilde gitmeden önce düşmanların yerini bakın, gördünüz mü? Fark ettiyseniz orada düşmanların yerini gördük. Bir ses geliyor abi. Bak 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 bak, gel buraya gel. Gel, nereye kaçıyorsun?
Tamam, onu halletti bizim adam. Şu an finish yapıyor arkadaşlar. Finish yapmak nedir onları da sizlere ilerleyen zamanlarda eğer devamı gelsin diyorsanız anlatırım. Abi iki kişi burada burada burada. Şu an F tuşuna basarak düşmanın yerini e, gösteriyorum arkadaşlara. Takım arkadaşlarıma. Aha, bizim adama saldırıyorlar şu an. Neredesin? Gel buraya, yapıştır abi. doksan, yüz dört, yüz dört yapıştır. Vur, süper be, indirdik be. İndirdik be. Bir kişi kaldı abi şurada. Onu da indirirsek eğer. Tamam, bu takım öldü. Bu takım öldü. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Şu mermilerin hepsini alalım abi. Kalkan basalım. Abi şu kalkan basma efektine falan bak ya. Şakır şukur, şakır şukur. Bak bak. Bak görüntüye falan bak. Abi mükemmel ya. Gerçekten oyunun atmosferi, ortamı, grafikleri, ateş etme animasyonları falan mükemmel. Zaten bunu izleyerek değil de arkadaşlar, gerçekten yaşayarak, oynayarak anlarsınız. Kaldı dört takım on iki kişi. Bakalım birinci olabilecek miyiz ilk oyunumuz? Birinci olabilirsek vallahi çok süper olur. Şu an gaz geliyor arkadan. İlerliyoruz. Alana doğru girmemiz lazım. Ama dikkatli olacağız tabi. Bu tarz mesela burada tünel gibi bir yer var. O tüneli falan tutuyorlar. Böyle durumda arkadan gaz geliyor ya. Buradan kesin biri gelir diye tüneli tutuyorlar, oradan pusu kuruyorlar yani. Bir av olmayalım da abi. Aman abi, bir av olmayalım orada da. Oyun oynayacağız diye. Gaz hızlı bir şekilde geliyor. Artık son alana doğru yaklaşıyoruz. Gazın gelmesi de hızlanıyor. Yakalanırsanız var ya çatır çutur canınız gider ha. Hiç affı olmaz. Şu mermiyi alalım abi. Şunu atalım dört tanesini. Şu mermiyi alalım. Mermi daha önemli. Gazı görüyor mu? Geldi dibimde durdu. Geldi dibimde durdu abi. Abi şu dürbünü alsak mı? Bakayım. Bu böyle. Şuna bakayım. Bu böyle. Şunu alayım ya. Bakayım. Tamam. Bu daha güzel abi. Biraz daha ileriyi gösteriyor en azından. Aslında yuvarlak dürbünleri sevmiyorum ama öbürü de yani var mı yok mu hiç belli değil. Bunların ne olduğunu arkadaşlar ilerleyen bölümlerde anlatırım. İşte orada yıldız falan var. Bombalar nasıl kullanıyor, kullanılıyor, ne işe yarıyor. Onları falan ya da işte devamı geldikçe, izledikçe mantığı zaten çözersiniz. Bakın mesela yerde ayak izleri falan görüyorum ben. Bu benim karakterin kendi özelliği arkadaşlar. Bakın. Şu an yerde ayak izleri falan var. Görüyor musunuz bak ekranda. Oradan az önce birinin geçtiğini anlıyoruz. Burada da kendinize eksiğiniz gediğiniz varsa bunları buradan toparlayabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Kaldı dört takım on bir kişi sağ üstte. Birazdan üç takıma düşünce kaç kişi olduğunu e, yazmayacak. Sonu sürprizli. Kaç kişinin olduğu sürpriz arkadaşlar. Burada kesin birileri vardır. Burada. Alanın da hemen önündeyiz.
kırk beş saniye var alanın tekrardan gelmesine. Buradan mesela biri geçmiş. Arkadaşlara işaretliyorum ben. Buradan biri geçmiş diye. Bak yukarıdan sıkıyorlar. Bak gel lan buraya. Şu an düşmana işaretledim arkadaşlar orada birinin olduğunu. Burada bir karakterin özelliği var. Yapıştır, bir tane gelsin be. Bir tanesi de denk gelsin arkadaş be. Çat. Şunları almamız lazım. İçeriye kaçtı. Abi eğer burayı alırsak son takıma geliyoruz. Kırmızı kalkan var adamda. üç elli yedi çok güzel. Kırdım. Kalkanını kırdım onun. Hemen oraya kalkan açtılar. Aşağı inmem lazım. Aşağı ineceğim, bir kalkan basmam lazım şu an. Darbe yedik biraz. Kalkanımızı basalım. Efektlere bak abi. Eyvah, bizim adamın biri düştü. Bizim adamın biri düştü abi. Solda görüyorsunuz. Şu an arkadaş bizim adamı kaldırıyor. Kaldırma mantığı var bunda. Aynı P U B G'deki gibi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Eyvah abi, eyvah abi, eyvah abi, eyvah. İkincisi de düştü. Gel lan buraya, yapıştır şunu, kır. Mükemmelsin be. Mükemmel be. Kaldır abi. Tamam, etrafta başka kimse yok. Arkadaşların ikisi de düştü. Bunun birini kaldırdık. Sen de onu kaldır abi. Ne var burada? Oo, kırmızı kalkan. Kask. Dipçik, şarjör. Suyundan da koy. Eyvah, alan geldi. Şunu tekrardan kaldırmamız lazım. Kırmızı kalkanı aldık arkadaşlar. Adam nasıl çıktı oradan bir an üstten ya? Sen de onu kaldırıyor musun abi? Bir saniye bakalım. Bir can basalım şurada. Toparlanalım arkadaşlar. Hadi kendinize gelin. Son üç takım bakın sağ üstte yazıyor. Kişi sayısının üstünde soru işareti var yanında. Canımızı bastık. Herkes kalkanının canını fulluyor şu an. Son alana girdik. Bu da bir karakterin özelliği arkadaşlar. Bunu açıyor buraya. Bu market gibi bir şey. Oo, bu şarjör güzel oldu. kırk şarjörden ne olduk şimdi? elli beş mermi. Güzel. Buraya bu mermiler çok süper oldu be. Buraya bu marketi açıyor arkadaşlar. Bu da bir karakterin özelliği. İlerleyen zamanlarda size anlatırım. Etrafta ne varsa, atıyorum işte yüz metre çapında etrafta ne varsa onların hepsini buradan gezmeden görebiliyorsunuz. Abi resmen level atladık ha. Şarjörümüz değişti. Tam istediğim dürbünümü buldum. Son üç takım. Bakalım birinci olabilecek miyiz? İlk Apex Legends videomuz. Gerçekten birinci olursak takdire şayan bir karşılaşma olur. Mermiler önemli abi. Pompalı mermisini atalım. Bu heavy merminin önemli. Bunu geç. Tamam. Evet, son alana girdik şu an. Adamlar nerede gerçekten hiçbir fikrim yok. üç takım var. Zaten biri biziz. üç kişi. Diğer iki takım nerede? Hiç bilmiyorum. Her an her yerden çıkabilir yani. Biraz tetikte olmamız lazım. Abi birisi kesin. O karşıda tam arkamda bir yerde. O Allah'ın emri zaten. Bir takımın biri kesin orada. İkinci takım tek kişi de olabilir. iki kişi de olabilir. Üç kişi de olabilir. İşte onun sayısını yazmadığı için şu an bilemiyoruz.
Bunları geç abi. Ulan üç takım kalmış, hala loot yapacağız diye uğraşıyoruz ya. Her şeyimiz var. Bekle abi. Buralarda birazcık dolanacağız böyle. Zamanı oynayacağız. Alanı oynayacağız arkadaşlar. Şunun birini atalım artık. Şu yıldızı alalım. Bu yıldız ninja yıldızı gibi bir şey. Atıyorsun bunu, patlıyor. Bomba etkisi falan yaratıyor. Dediğim gibi onları ilerleyen bölümlerde ne işe yaradığını tek tek anlatırım istiyorsanız. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu tarafta biri var mı? Yok. O tarafta biri var mı diye baktım karakterimin özelliğiyle. Eyvah, biri geldi havadan uçarak. Aha. Düşmanın biri geldi arkadaşlar. Yapıştır şunu abi. Kırmızı kalkanı var. Eyvah. Süper be. Canımız, canımız çok azaldı. Bas abi. Phoenix Kit. Bu Phoenix Kit hem canınızı hem kalkanınızı aynı anda fullüyor. Bulması haritada biraz zor. Arada sırada denk geliyor. Ama bulursanız bakın gördüğünüz gibi hem canımızı hem kalkanımızı aynı anda fullledik arkadaşlar. Ah, totemi koydu adam. Bu da bu karakterin özelliği. Eğer ben şu an ölürsem o totemi koyduğu yerde tekrardan canlanacağım. Öyle bir hakkım oluyor. Bakın şu an ekran mekran atmosfer değişti. Ortama bak. Yürü abi, yürüyün. Şu an iki takım kaldı arkadaşlar. Biri biziz. Bir takım daha var ama karşıdaki takım tek kişi mi iki kişi mi bilmiyoruz. Üç kişi mi bilmiyoruz. Onlar da var ya, yüzde doksan şu karşıda bir yerdeler abi. yüzde doksan şu karşıda bir yerdeler. Şurada biraz toparlanalım. Bir kendimize gelelim. Bu son sezonda gelen bir özellik. Bunları hep anlatırım isterseniz. Söylediğim gibi. Şu an abi oyuna konsantre olmamız lazım. Son takım. Bakın drop düşmüş. O şu an karşımızdaki drop arkadaşlar. Oyunun drop'u bu. Eyvah, işte oradalar. Karşıdalar. Tamam. Karşıdalar. Adamlar birazcık avantajlı mı bilmiyorum. Alan onlardan yana, alanın büyük bölümü. Şu şekilde bir bakacağım abi. Görürsem oradan yapıştıracağım. Üç kere denedim. Oha be birader. Canıma bak. Canıma bak abi. Kalkanımızı basalım. Adam nasıl vurdu öyle ya? Ameliyatlı yerime mi denk geldi? Ne oldu? Bas abi. Bu bandaj gibi bir şey abi. Öyle söyleyeyim. P U B G'deki bandaj misali bu. Bir de medkit var. O da full dolduruyor. Şu an full'e gerek yok. Oğlum adam delirdi lan. Nasıl tarıyor öyle? Bunların hepsi karakterin kendi özellikleri arkadaşlar. Tarıyor. Bak bizim adamda da charge rifle var. Ona da bayağı koydu. Bak şu an adamların yerini gördük. Görüyor musunuz? Karşıdan geliyorlar. Şimdi onları birazcık üzeceğiz. Buraya yaklaştırmamaya çalışacağız. Tara abi. Tara gelsin. Gelsin.
Kafamı sıyırdı be. Bir daha bakmayı deneyeceğim. Denk getiremedik bu sefer abi. Kalkanı canımızı fullememiz lazım. Canımızı fullememiz lazım var ya, tek mermiye gideriz ha. Adamda kraber mıraber vardır. Eyvah, bombalamaya başladılar. Köşeye sıkıştık. Köşeye sıkıştık abi. Köşeye sıkıştık. Bombalardan kaçmamız gerekiyor. Bir tane de ben şöyle fırlatayım o tarafa doğru. Bas abi, kalkan bas, kalkan bas, kalkan bas. Eyvah, adam geldi. Görme, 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 görme. Görme. Gel lan şimdi. Yapıştır. Gelsin. Zor. Şampiyonluk be, işte bu be. İlk karşılaşmamızda yeni serimiz Apex Legends'ta arkadaşlar. İlk maçımızda birinci olmayı başardık. üç kişilik takım halinde üç killimiz var. üç asistimiz var arkadaşlar. Bir tane de e, adamı kırdık ya, kalkanını, o var. yedi yüz hasar. Adamın beş kili bin hasar. Birinin de bir kili iki yüz hasarı var. Güzel bir karşılaşma oldu. Güzel bir maç oldu. Devamı gelsin diyorsanız arkadaşlar yorumda belirtebilirsiniz. Güzel bir oyun. Aranızda belki oynayanlar vardır ama benim oynamamı istiyorsanız bunları da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.